Mısır'ın Hurghada şehrindeyiz. Victoria tren istasyonunun önündeyiz. Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz. Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız. Romanya, Köstence'den herkese merhabalar. Kolezyum yani Amfiteatro Magnum. Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz. Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India. Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler. Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz. Zanzibar baktığınızda aslında bir okyanus şehri. Yani Tanzanya'nın bir adası ama Hint Okyanusu üzerinde olan bir adası. Okyanus dediğimize göre de illaki bu bölgede çok güzel plajlar olacak. Bu plajlardan sizlere bahsedeceğim ama öncesinde okyanuslarla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Nasıl bilgiler bunlar? Okyanuslarda gelgitler çok fazla. Bunların hiçbirisini dert etmeyin. Çünkü gittiğiniz otellerde önceden tahminlere bakılarak hangi gün su ne kadar çekilecek, ne kadar yükselecek hepsinin bilgilerini sizlere veriyorlar. Yani gelgitlere göre günlük olarak hangi plaj daha müsait okyanusa girmek için onların hepsini görebilirsiniz. Ama öğlen itibariyle adanın genelinde okyanusa girebilirsiniz. Ben sizlere dilerseniz hangi plajlar güzel plajlar, hangi plajlar meşhur plajlar bunlardan bahsedeyim. Mesela Nakupenda plajına gidebilirsiniz. Kendwa plajına gidebilirsiniz. Paja plajına gidebilirsiniz. Nungwi plajına, Matemwe plajına, Kiwengwa plajına, daha sayamayacağım birçok plaja gidebilirsiniz elbette.
Evet, şu anda okyanus... Jambo.
Jambo jambo, how are you?
Jambo mambo. Thank you, thank you. Good, good. Evet, gördünüz. Burada Jambo dediğiniz zaman nedir bu Jambo? Merhaba demek. Jambo diyorlar, mambo diyorlar. Böyle değişik değişik şeyler. Evet, şu anda okyanusun üzerinde iskeledeyiz aslında. Gel böyle. İskelede de hatta ben geri geri yürüyorum. Ama gördüğünüz üzere okyanus çekilmiş vaziyette. Neden? Şu anda havanın ve sabahın köründeyiz. Buyurunuz efendim, siz de geçiniz. Peki. Sorry. Evet. Şu anda iskelenin ortasındayız. Normal şartlarda benim bu altım su olması lazım. Yani burası okyanus. Ama görüyorsunuz gemiler, tekneler şu anda karaya vurmuş vaziyette. Aslında vurmuş vaziyette de değil. Okyanus çekildiği için burada gündüzleri ağırlıklı sabahları okyanus çekilmiş vaziyette oluyor. Onların hepsi böyle sanki karaya vurmuş gibi duruyor. Ama öğleden sonra yavaş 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 yavaş, bugün bir de hava kapalı bir hava. Öğleden sonra yavaş yavaş su yükselmeye başlıyor okyanusta ve onlar da normalde okyanusun üzerinde yüzmeye devam ediyorlar. Hazır burası böyle çekilmişken tabii ki birçok yengeci de birçok deniz hayvanlarını da, yani okyanus hayvanlarını da kıyıda yürürlerken görebilirsiniz. Onları da göstereceğiz size. Bu arada da buranın yerli halkı fırsat bu fırsat deyip inşaatlarda kullandıkları taşları, koralleri, diğer denizden çıkarttıkları kayaları, taşları ve hatta sağlıkta kullandıkları yosunları fırsat bu fırsat deyip sabahtan öğlene kadar topluyorlar ve bunların hepsini burada temizliyorlar. Böylelikle ne olmuş oluyor? Hem tertemiz kumla beraber bir okyanus kalmış oluyor size, içinde girip rahat rahat yüzebileceğiniz, hem de onların çalışma alanları, buradan ekmek paraları çıkmış oluyor buranın yerli halkının. Hemen onları da gösterelim bir. Bu tarafta da var. Hemen bu tarafa da bir dönelim. Bu tarafa da bir dönelim. Burada görüyorsunuz topluyorlar. Görüntü sizi sakın ha sakın yanıltmasın. Çünkü burada pis bir görüntü yok aslında şu anda. Sadece ıslak bir toprak var. Çünkü okyanus suları tekrar geri yerine geldiğinde burası turkuaz sularında bir deniz olacak. Yani pardon, okyanus olacak. Ben deniz diyeyim, siz anlayın. Okyanus deniz karıştırıyoruz. Ama çok enteresan bir manzara. Karaya vurmuş kayıkları bu şekilde de düşünebiliyorsunuz. Ama onlar su çekilince gidiyorlar.
Burada kayanın üstünde kalıyorlar, toprağın üstünde kalıyorlar. Su tekrar eski haline alınca yine okyanus üzerinde yüzmeye başlıyorlar. Zanzibar'da durumlar bu şekilde. Çok enteresan tabiat olaylarını doğal doğal burada görebilirsiniz. Yani gelgiti, suyun çekilmesini, geri gelmesini belki hayatınız boyunca okulda derslerde işlediniz, canlı canlı göremediniz. Ama burada bunların hepsini canlı canlı görebilirsiniz. Şimdi sizlere bölgenin en güzel plajlarından bir tanesi olan Paje Beach'ten bahsetmek istiyorum. Paje Beach, Afrika'nın en güzel 20 plajından bir tanesi. Uzunluğu toplamda 6 kilometre ve incecik kumları var. Böyle bir görseniz kinetik kum zannedersiniz adeta. O derece ince ve bölgedeki bir diğer enteresan olay ise yine Paje plajında bulunuyor. Çünkü Zanzibar'ın en meşhur ve en pahalı restoranı The Rock burada, Paje plajında. Geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Evet, restoran birazcık pahalı. O tabii ki sizin tercihiniz. İsterseniz girip yemek yiyebilirsiniz. Vaktiniz varsa tabii ki, ki bizim vaktimiz olmadı. Ama dilerseniz de burada çok güzel fotoğraf kareleri elde edebilirsiniz. Evet, şu anda Zanzibar'da Paje Beach, yani
En uzun plajlarından biri.
Paya mıydı?
Evet, bayağı. Ne kadar uzun biliyorsun?
6 kilometre uzunluğunda böyle kumu da görüyorsunuz, bembeyaz. Statik kum gibi bak. Bak. Kuma bak, kuma. Kinetik kumlar, statik kumlar var ya, aynı bunun gibi incecik böyle bir plaj. Ve başka bu plaj hakkında neler söyleyeceksiniz Uzi?
Bu plajı yanında çok meşhur bir tane restoran var.
Evet, o restoranı da şimdi size göstereceğim ama restoranla alakalı birkaç bilgi verelim önce. Restoranı göstermeden önce şöyle mekana gitmek için bir kere önce rezervasyon yaptırmanız gerekiyor, doğru mu?
O da yani zaten rezervasyon yaptırmak için demek ki genelde turistlerden yani ziyaret ediliyor.
Aynen, doğal bir restoran çünkü. Neden doğal? Hemen onu da söyleyeyim neden doğal olduğunu. Gel böyle dönelim şöyle, gel yaklaş abi. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hemen arkamda görüyorsunuz bir kayanın üzerinde. Bundan dolayı ki mekanın adı zaten Türkçesi kaya. Yani İngilizcesi The Rock. Doğru mu Zuzi?
Aslında baktığınızda yani böyle Afrika tip bir ev.
Ve o ev içinde yani böyle restoran yapmışlar.
Aynen öyle.
Mutfak nasıl acaba? Senin bilgin var mı?
Mutfağı bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada sular biliyorsunuz okyanusta çekiliyor ve yükseliyor. Belirli saatlerde, günün belirli saatlerinde sular çekildiği zaman bu restorana yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ama sular yükseldiğinde, ki şu anda yükselmeye başladı. Sular buraya kadar, bizim ayaklarımıza kadar gelmeye başladı. Sular yükseldiğinde buradaki, aynen yüzmüyorsunuz, gerek yok.
Yüzmeniz gerekiyor. <laughs>
Kayıklar var. Kayıkla gidiyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz, sizi aynı kayıkla geri bırakıyorlar. Böyle bir mekan burası. Çok enteresan bir mekan ve bu mekan Zanzibar'ın en pahalı restoranı. Doğru mu?
Öyle diyorlar ama
En pahalı diye de bizim gidesimiz yok yani şu anda. <laughs> Ne işim var benim gideceğim oraya yani. Hiç ne gerek var değil mi? En pahalı restoran nerede? Kayanın üstünde. Ama gelinir mi, görülür mü? Evet görülür. O yüzden hoş geldiniz Zanzibar'a bir kez daha diyoruz. Başka bir şey diyor muyuz?
yok, ben diyorum ki pahalı olan restoranda gidelim.
O diyor ki pahalı olan tabii. Para bizden çıkıyor ya. Hep ister. Kadınlar hep ister. Hep ister, hep ister. Haydi bakalım, ama son sözü erkekler söyler. Haklısın hayatım. Kapat gitsin abi.
Bölgedeki plajların birçoğunda beach club'lar yani plaj kulüplerini bulabilirsiniz. Bu plaj kulüplerinde gündüzleri restoran olarak hizmet alabilirsiniz. Akşamları ise çoğu diskoya yani müzikli mekana dönüyor. Dilerseniz de o şekilde eğlenebilirsiniz.
Şu anda Paja Beach'te, yani Paya Beach'te çok güzel bir manzara. Arkamızda Hint Okyanusu, bir de burada kıyıya doğru paralel yatmış bir palmiye var. Buraya gelenler genelde burada hep fotoğraf çekinirler. Ama biz fotoğraf çekileceğimize dedik ki burada güzel bir anlatım yapalım. Ve şehrin simgesi hemen burada arkamda göreceksiniz şimdi. The Rock var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor tabii ki, gözüküyor. Yani The Rock da buranın tabii ki simgesi haline gelmiş. Zanzibar'ın restoran. Evet Zuzi, var mı senin söyleyeceğin bir şeyler?
Hava?
Plaj biraz daha temiz olabilirdi. Şu anda akşam saatleri, tabii ki güneş gitti.
Evet, evet, evet. Yani güneşi kaçırdık ama hava yani güneşli olsaydı ben de burada uzanıp yani güneşlenirdim. Bu palmiye şezlong olarak kullanırdım herhalde.
Yani.
<laughs> Ben de maymunlara gibi <laughs> yani böyle.
Ama çok bakımsız. Şu anda plaj kir yok ama yosunlarla dolu. Bu güzel kumların, bu bembeyaz kumların üzeri yosunlarla dolu. Keşke biraz daha bakımlı olsa, biraz daha temiz olsa ama okyanus muhteşem temiz, kumlar muhteşem temiz. Mutlaka gelip bu plaja uğramadan Zanzibar'ı terk etmeyin. Çünkü
Okyanus, deniz diyecektim az kalsın.
Neyse, sıkıntı yok.
Kum, balıklar ve aklınıza gelmeyecek güzellikler, bütün tropik mevsimler, tropik havalar, tropik meyveler hepsi burada Zanzibar'da.
<laughs>
Hepiniz mutlaka gelip burada bunun tadını çıkarmalısınız.
Tadını çıkartabilirsiniz.
Zanzibar'dan bir kez daha herkese sevgiler. Şu anda Zanzibar'ın Nungwi plajındayız. Nungwi plajı gördüğünüz gibi turkuaz suyu, incecik kumları Zanzibar'ın kuzey bölgesinde yer alan en güzel plajlarından bir tanesi. Burada plaj kulüpler var. Yani nasıl diyeyim size? Hani bizim gittiğiniz gibi Antalya'da, Çeşme'de, Kemer'de, şurada burada beach club'lar nasıl var? Burada da aynı şekilde beach club'lar var. Burada hem yemeğinizi yiyebilirsiniz, hem denizin, güneşin, ya daha doğrusu okyanusun, güneşin, kumun tadını, tuzunu çıkartabilirsiniz. Böyle denizin, yine hep denizin diyorum ya. Biz okyanusu böyle ayda yılda bir gördüğümüz için hep denizin diyoruz. Okyanusun turkuazının tadını burada çıkartabilirsiniz. Evet, burası kuzey bölgesinde dedim Zanzibar'ın ve yeni turizme açılan bir bölge. Aşağı yukarı 10-15 senelik bir geçmişi var. O yüzden buradaki tesisler biraz daha modern. Yani Zanzibar'a geldiğinizde bu bölgeye de gelip bu bölgeyi de değerlendirebilirsiniz. Gerçi her yeri güzel ama bizim size tavsiyemiz bu doğrultuda. Ayrıca biliyorsunuz ki okyanusta gelgitler çok fazla ve buradaki gelgit oranı en düşük bölge. Şu anda Zanzibar'ın Nungwi bölgesindeki gelgit oranı en düşük bölge. Zaten gelgit deyince öyle gözünüzde büyütmeyin olayı. Yani su çekiliyor sabahları, öğleden sonra yine geliyor, bu hale alıyor. Zaten en fazla bu kadar oluyor. Ve durum bundan ibaret. Nungwi plajındayız. Bakalım bizleri neler bekliyor.